Dünyanın en büyük canlısı olan mavi balina öldüğünde ne olur? Araştırmalara göre mavi balina ölümünü önceden hisseder. Bu yüzden yuvasından yüzlerce kilometre uzaklara gider ve tüm gücüyle hayatının son dalışını yapar. Daldığı anda doğruca denizin derinliklerine doğru süzülür ve bu sürece balina düşüşü adı verilir. Mavi balinanın bedeni günler boyunca köpek balıkları ve yılan balıkları tarafından yenir. Geriye kalan az miktardaki et parçaları küçük kurtçuklar tarafından tüketilir. Sonrasında zombi kurtçuklar devreye girer. Bu kurtçuklar balinanın kemiklerine asit salgılar, protein ve yağ açığa çıkarır. Bu yağ ve proteinler zombi kurtçuklarla simbiyotik yaşayan bakteriler tarafından tüketilir. Kemikler çözüldüğünde suyun içinde büyüyen bitkiler için gübre işlevi görür. Bu süreç yaklaşık yüz yıl sürer. Mavi balina hayatını sonlandırarak kırk üç tür ve on iki bin dört yüz doksan organizmanın yaşamını devam ettirmesini sağlar. Bu yüzden mavi balina öldüğünde yüzlerce canlıya hayat verdiği söylenir.